Hamileliğinde 29. haftayı geride bırakan Hande Soral, oğlunun ismini açıkladı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hande Soral, sık sık hamilelik pozlarını Instagram'dan yayınlamaya devam ediyor. Heyecanı gün geçtikçe artan ünlü oyuncu, önceki gün objektif karşısına geçti. Hamileliğinde 29. haftayı geride bırakan Hande Soral, eşi ile birlikte verdiği pozları paylaştı. Eşi ile poz veren Hande Soral, doğacak oğlunun ismini Ali Demirci geliyor, diyerek açıkladı. İsmail Demirci de oğlunun isminin yazılı olduğu isimlik ile dikkat çekti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.